Değerli arkadaşlarım merhaba. Bazı hisselerle alakalı görüşlerimi bildirmek istiyorum. Fiyatlar geri geliyor. Bazı kağıtlarda dalgalanma var. O halde biz de teknik olarak değerlendirme yapalım. Sizler için bir şeyler görüp değerlendirmeye çalışacağım. Umarım faydalı olacaktır. Arkadaşlar, Kervan Gıda bu kağıtta yirmi beş lira ile otuz beş lira arasında yatay bir bant devam edebilir. Bu haftalık grafik. Şöyle biraz büyüteyim. Evet, yirmi beş lira ile otuz beş lira arasında bu kağıt gidip gelir. Eğer otuz beş liranın üzerine çıkacak olursa o zaman bir şeyler olabilir. O zaman tut derim. yirmi beş liraya yaklaştığında bu kağıtta ya da biraz altından alım denenebilir. otuz beşe yaklaştığında satılabilir ama otuz beşin üzerine çıkıldığında artık tutmak gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi başka bir kağıdı aynı şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Bu Tat Gıda değerli arkadaşlar. Tat'ta bir hayli gerileme yaşandı. Kağıt sürekli dayak yiyor. Sanırım yirmi yirmi iki civarları burada destek olabilir. Şöyle yirmi yirmi iki arası burası destek olabilir. yirmiye yaklaştığında buradan alım denenebilir. Ancak temel olarak yorum yapmıyorum. Bunu vurguluyorum size. Teknik olarak yorum yapıyorum. Temel olarak kağıt hakkında değerlendirmemizi ayrıca yapıyoruz. Onu da göz önüne almanız gerekir. Evet, yirmi liraya yaklaştığında burada yukarıya tepki olabilir. Şu an kağıt yirmi dört virgül yetmiş sekiz. Demek ki yüzde yirmilik bir geri çekilme, yüzde yirmiye varacak olan bir geri çekilme potansiyeli burada söz konusu. Tat Gıda'yı da geçiyorum. Bu hisse Yunsa. Arkadaşlar, Yunsa'da yetmiş beş liraya geri çekileceğini pek zannetmiyorum. Belki seksen olabilir. Şöyle seksen seviyesine kadar bir geri çekilme azami olabilir. Buradan yukarıya tepki verebilir. Fakat yukarıda ciddi dirençler var. Bu kağıdın yüz liranın üzerine tekrar yükselebilmesi ciddi çalışma gerektiriyor. Şöyle seksen liraya yaklaştığında alınabilir. Belki bir yüzde on yukarıya tepki yapabilir. Sonrasına bakmak lazım. Akçansa'da dar alanda hareketler gerçekleşiyor. Eğer yukarıya doğru gidecek olursa yüz altmış beş seviyesi burada kuvvetli direnç olur. Yukarıya gidecek olursa buna dikkat edelim. Marj çok düşük. yüzde onluk bir marj var yukarıya doğru. Eğer yukarıya gidecek, tepki verecek olursa. Değerli arkadaşlar, şurada bir hat var. Eğer bu hattın altına düşülecek olursa hisse bir miktar daha aşağıya doğru hareket edebilir. Şurada şöyle bir üçgen var.
Bu daralan üçgeni burada biraz sıkışabilir. Aşağıya kırması halinde hareket aşağıya doğru devam edecektir. Yukarıya kırması halinde ben burada yüz altmış beş seviyesinde bir direnç görüyorum. Yatay olarak onu şöyle yapayım. Evet. Biraz evvel çizdiğim üçgenle bu direncimiz birlikte çalışabilir. Şöyle demiştik, bir sıkışma var. Şuradaki siyah hat eğer yukarı kırılırsa şuradan yukarıya doğru o zaman bir şeyler olabilir. Şurası yukarıya kırılırsa hem üçgen yukarı kırılmış olacak hem de bizim direnç seviyemiz yukarı kırılmış olacak. Dolayısıyla burada kağıt bir parça özgürlüğüne kavuşabilir, yukarıya doğru hareket edebilir. O zaman şuradaki dirençler pek etkili olmayacaktır. Ama, ama buradaki üçgenin aşağıya doğru kırılması halinde ciddi aşağıya doğru hareketler söz konusu olabilir. Çimentolarda pek hoş üç aylık bilançolar gelmedi. Sadece Oyak Çimento'da bilançosuyla Oyak kendisini, hisse fiyatını bir parça koruyabilir. Ama diğer çimentolarda üç aylık bilançolar geçen yılın üç ayına göre hiç iyi gelmedi. Ben beğenmedim. Bir tek Limak'ı karşılaştıramadım. Geçen seneki üç aylıkla elimde veri yoktu. Orada net konuşamayacağım ama bir tek Oyak, Oyak Çimento hisse fiyatını, fiyat düzeyini koruyabilir. Diğerlerinde ben bilanço, bilanço negatifliği dolayısıyla hisse fiyatlarına güvenemiyorum. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde ifade etmeye çalıştım. Bobet'te benzer şekilde hızlı bir aşağıya doğru hareket var ve kötü bir bilanço geldi. on iki aylık iyi idi. üç aylık bilançosu beğenmedim. Burada tepeler giderek düşüyor. Tepeler giderek düşüyor. Teknik olarak aşağıya doğru bir yöneliş var. Şu destek eğer aşağıya kırılacak olursa şuradaki hatta paralel olarak bir hat oluştuğunu düşünürsek kağıt yirmi yirmi beş arasında bir yerde destek bulabilir. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Bobet'i yıl sonu bilançosu ile beğenmiştim. Ancak hisse fiyatları gelen haberlerle oluşuyor. Bilanço bir haber olarak kabul edilirse pek hoş gelmedi değerli arkadaşlar. Bilanço şurada geldi. Zaten hızla fiyat aşağıya doğru geliyor. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde teknik değerlendirmelerle bu videoyu yaptım. Kağıtları tesadüfen seçtim. Döngüdeki sıraya göre baktım. Hepinize trade işlemlerinizde bol kazanç ve üstün başarı diliyorum. Hoşça kalın.